Hayatımızda hiç keşke biraz daha cesur olsaydım dediğiniz oldu mu? Bir konuşmada söz almak, bir fikri savunmak, hayalini gerçekleştirmek. Hepsi kulağa kolay geliyor ama iş uygulamaya gelince çoğumuz bir adım geride kalıyoruz. Peki neden? Çünkü eksik olan şey zeka değil, yetenek değil, hatta bilgi de değil. Eksik olan tek şey özgüven. Bu videoda sana özgüvenin ne olduğunu, neden bu kadar önemli olduğunu, özgüven kazanmanın bilimsel ve psikolojik yollarını ve özgüvenli insanların davranış kodlarını detaylıca anlatacağım. Hazırsan başlayalım. bir. Özgüven nedir? Özgüven, bir kişinin kendisine olan inancıdır. Kendini tanıması, kabul etmesi ve değer vermesidir. Bu sadece ben yaparım demek değil. Aynı zamanda yapamasam bile denemeye değer diyebilmektir. Kimi insanlar özgüveni karizma, liderlik ya da dışa dönüklükle karıştırır. Oysa özgüven sessiz ve derin bir güçtür. Bazen çok konuşmak değil, gerektiğinde susabilmekte yatar. Bir kişinin özgüvenli olup olmadığını onun hata karşısındaki tutumundan, eleştiriye verdiği tepkiden ve kendi kararlarını nasıl savunduğundan anlayabilirsiniz. iki. Özgüven nasıl gelişir? Bilimsel ve psikolojik yöntemler. Özgüven doğuştan gelen bir özellik değildir. Kimse özgüvenli doğmaz. Ama herkes özgüven geliştirebilir. Nasıl mı? bir. Kendini tanımak. Kendini tanımadan kendine güvenemezsin. Kendi güçlü yönlerini, zaaflarını, değerlerini ve hedeflerini netleştir. Bir defter al ve şu soruları yaz. Neyi iyi yapıyorum? Hangi durumda kendimi başarısız hissediyorum? Hangi değerler benim için vazgeçilmez? Kendini tanımak öz saygının temelini oluşturur. Öz saygı olmadan da özgüven inşa edilemez. iki. Küçük zaferler. Özgüven büyük hedeflerin değil, küçük zaferlerin sonucudur. Bir günde on kilo veremezsin ama bugün otuz dakika yürüyebilirsin. Yarın da otuz bir dakika. Her gün üzerime koydukça kendine olan inancın büyür. Yapabildim hissi içten gelen bir güçtür. O yüzden hedeflerini küçült ama vazgeçme. üç. İç sesinle yüzleş. İçimizde hep bir ses konuşur. Kimi zaman destekler, kimi zaman yerer. Kendine şunu sor. Bu sesi bir arkadaşım bana söylese ona katlanabilir miydim? Cevap hayırsa bu sesi değiştirmenin zamanı gelmiştir. Kendine daha yapıcı, daha şefkatli ve daha cesaretlendirici cümleler kur. Yine olmadı. Yerine denedim ve öğrendim demeyi öğren. dört. Beden dili. Psikofizik etki. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı araştırmalar gösteriyor ki dik durmak, açık duruş sergilemek ve göz teması kurmak bile özgüven seviyeni artırabiliyor. Bedenin duruşu beynine ben güçlüyüm sinyali gönderiyor. Günde birkaç dakika bile olsa güç duruşları yapmak stres hormonlarını azaltırken özgüveni artırıyor.
beş. Hatalarla barış. Bir insan hata yapmadan gelişemez ama bizim sistemimiz hata yapanı değil, hata yapmaktan korkanı yüceltiyor. Bu büyük bir yanılgı. Hata yapmak cesaret göstergesidir. Özgüvenli insanlar hata yapmaktan korkmazlar çünkü hatadan öğrenmeyi bilirler. üç. Özgüvenli olmanın hayata etkileri. Özgüven sadece kendini iyi hissetmek için değil, hayatın her alanında daha başarılı olmak için gereklidir. İşte özgüvenli olmanın bazı somut faydaları. Karar alma sürecinde daha hızlı ve tutarlısındır. Sosyal ilişkilerde daha sağlıklı iletişim kurarsın. Başarısızlıklardan kolay toparlanırsın. Risk almaktan çekinmezsin, fırsatları daha net görürsün. Hayır demeyi öğrenirsin. Başkalarının onayına olan ihtiyacın azalır. Bir özgüvenli insan yalnızca kendi potansiyelini açığa çıkarmaz, aynı zamanda çevresindekilere de ilham verir. dört. Özgüvenli insanların ortak özellikleri. Özgüvenli insanlar kendini belli eder. Peki onları farklı kılan nedir? bir. Sade ama net konuşurlar. Ne anlatmak istediklerini bilirler. Konuşurken dolambaçlı yollara sapmazlar. iki. Eleştiriye açık olurlar. Eleştiriyi kişisel algılamazlar, gelişim fırsatı olarak görürler. üç. Kendilerine gülerler. Kendileriyle dalga geçebilecek kadar rahattırlar. Çünkü kusurlarını kabul etmişlerdir. dört. Yalnız kalabilmeyi bilirler. Başkalarının onayına muhtaç yaşamazlar. Gerektiğinde yalnız kalırlar ama kendilerini yalnız hissetmezler. beş. Tevazu gösterirler. Özgüvenli olmak kibirli olmak değildir. Özgüvenli insanlar ben bilirim demez, birlikte daha iyisini yapabiliriz derler. Özgüven dışarıdan kazanılan bir madalya değil, içeride büyütülen bir değer. Bunu kimse sana hediye edemez. Ama sen her gün kendi davranışlarınla inşa edebilirsin. Ve unutma, kendine inanmadığın sürece kimse sana inanmaz. Ama sen kendine inanırsan dünya sana kapılarını açar. Eğer bu video sana ilham verdiyse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Yorumlarda şunu yaz: ben özgüvenimi şununla geliştiriyorum. Birbirimize destek olalım. Çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. Bir sonraki adımda buluşmak üzere. Kendine inan.